Merhabalar, Kudretli Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz değerli arkadaşlarım. Sahura ne yapsam diye hiç düşünmeyin. Güzel bir melemen hazırlayın. Tavamızı bir miktar yağ aldıktan sonra üzerine bir yemek kaşığı kadar biber salçası ekledim. Birazcık kavurduktan sonra kış için hazırlamış olduğum konserve melemenimi tavama aktardım. Pişirdikten sonra epeyce bir suyunu çektikten sonra yeteri kadar da tuz ekledim arkadaşlar. Daha sonra kapağını kapatıp biraz daha pişireceğim. Bu arada melemeni biraz daha sulu seviyorum derseniz, ekmeğinizi bana bana yemek istiyorsanız daha sulu bırakabilirsiniz veya suyunu daha da çektirebilirsiniz. Arzu sizin. Nasıl seviyorsanız damak zevkinize göre hazırlayabilirsiniz. Melemenimiz tamamen pişti. İçerisine iki adet yumurta kıracağım ve şeklini bozmadan pişirmek istiyorum. Dilerseniz ayrı bir kasede çırpıp içerisine öyle de koyabilirsiniz. Arzu sizin. Dediğim gibi bu sahurda menemen yapabilirsiniz. Çok pratik ve lezzetli bir tarif. Üzerine bir miktar karabiberi ekledikten sonra kapağını kapatıp altını biraz daha kısıp pişmeye bırakacağım. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, aynı zamanda bildirim zilini aktif hale getirirseniz yaptığım paylaşımlarımdan ilk sizin haberiniz olur. Ee, videolarımı kaydederseniz de çok mutlu olurum arkadaşlar. Menemenimiz servis için hazır. Yanına bir de çay demlerseniz harika bir öğün oldu. Ee, şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun arkadaşlar. Bu sahurda bu tarifi deneyebilirsiniz. Herkese hayırlı sahurlar diliyorum. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.